Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün çiftli pirinç modelinin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum sizlere. Model ikili ilmekler ve iki ilmeğin katlarından oluşmakta. Şöyle göstereyim. Her iki yüzünün de aynı şekilde örülmesine rağmen iki yüzünün de görünüşü daha farklı. Şöyle göstereyim. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Burası da modelimin arka yüzü. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç buçuk numara şişle çalıştım modelimi. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ilmeklerimi şişime taktım. Hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Bu model için lastik kullanmayabilirsiniz. İki ters iki düz olarak başladığı için lastik yerine geçiyor ve kıvrılmıyor başlangıç kısmı. Başlangıç olarak iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Daha sonra iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters ve iki tane düz örüyorum. İki tane de ters örerek örgümü bitirdim. İki ters iki düz aynı lastik kurar gibi ilk sırada modelimizi örüyoruz. Şu anda örgümün aslında ön yüzündeyim. Ve iki tane düz, iki tane ters şeklinde ilmeklerimi aynen örüyorum bu yüzde. İki sıra şeklinde örüyoruz. İki sıra ördükten sonra şu anda örgümün arka yüzündeyim. Bu defa ters ilmeklerimi düze çeviriyorum. Düz ilmeklerimi de terse çeviriyorum. İki tane tersle başladığım ilmeklerimi düze çevirdim. Düz olan ilmeklerimi de terse çeviriyorum. Düze çevirirken ters ilmeklerimi şu şekilde giriyorum. Hem örmesi daha kolay oluyor hem de ilmeklerin görüntüsü daha hoş oluyor. İlmeklerin değiştirilmesini arka yüzde yapıyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ilmekleri herhangi bir değişiklik yapmadan aynen örüyoruz. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi yüz bin üzerinde olan sayfa bana aittir. Bakın ikinci sırayı da ön sıradan, ön yüzden tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzde iki tane düzle başlayan ilmeklerimi bu defa iki tane ters olarak örüyorum. Ters olan ilmeklerimi de iki tane düz olarak örüyorum.
Aynen bu şekilde her iki sırada bir ilmeklerimizi değiştirerek devam ediyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi değiştiriyoruz. Ön yüzde ilmeklerimizi aynen örüyoruz. Tekrar örgümün şu anda ön yüzündeyim. Ve ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Aslında iki ters iki düz olarak arkadan da çevrildiği zaman arka yüz de aynı şekilde olmakta. Ama ikisinin görüntüsü, görünüş şekli farklı. Burası örgümün arka yüzü, burası ise ön yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz.